Herkese merhaba dostlar, hep hep merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a nasıl V P N'siz girilir bunu anlatacağım. İlk öncelikle Google Chrome'u açıyoruz. Buradan Warp Download yazıyoruz. İlk çıkan site bir bir diye ona tıklıyorsunuz. Windows'a tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. Ondan sonrasında geri dönüşüm kutusuna geliyor. Geldikten hemen sonra şurada böyle bir, e, dosya olacak. Buna tıklıyoruz. Next diyoruz. Ondan sonra Remove tıkladık, bekliyoruz. İlk şey de olmayabilir. İkincide halledeceğiz. Bekliyoruz halen. Evet diyoruz buna. Dostlar bu arada like atmayı unutmayalım. Finish diyoruz. Buraya kontrol ediyoruz. Gelmemiş hala. Tekrardan yapıyoruz. Next diyoruz. Install diyoruz. Evet diyoruz. Ve Warp inecek. Şimdi sağ en altta çıkacak. Finish. Sonrasında şurada bir, e, tikimizin hemen altında çıkacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi Warp nedir diyor. İleri kabul et. Ondan sonra dostlar bağlantı kesildi diyor. Buraya tıklayıp bağlantıyı açabilirsiniz. Tabii ben şu an tıklamayacağım çünkü gerek yok. Açıp hatta deneyelim. Ben bağlantıyı açtım. Bağlanıldı. E, bağlanıldı. Şimdi Roblox'a giriyorum. Roblox güncelleme almış. Bundan sonra Roblox videoları da gelecek. Haberiniz olsun. Ee, arkadaşımla videolar falan gelebilir. Haberiniz olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi girdi. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.